Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dell'in 50.000 TL'lik bir oyuncu notebook'unu inceleyeceğiz. Şu anki satış fiyatı minimum 51.000 lira, 51.500 lira da var. Biz yaklaşık 2-3 bin lira altına aldık bir firmadan. Firmanın iletişim bilgilerini isteyen olursa paylaşırım. Şu şekilde bakın, Dell'in burada sinerjide satışı var 51.000 TL'ye. Makine bu aldığımız i9 işlemcili 32 GB RAM'li RTX 4060 ekran kartı var. Burada da yine aynı makine var. Farklı farklı sitelerde var. Artık en ucuz nereden bulursanız oradan alın ki biz en uygun fiyata bulduğumuz yerden temin ettik. Şu şekilde bir bant yapıştırmışlardı. Açtık. Şimdi ürünü kutu açılımını ve incelemesini yapalım. Ürün FreeDOS olarak geliyor Ubuntu işletim sistemiyle. Bu videoda içine işletim sistemi kurmayacağım. Zaten kanalda birçok videomuz var. İçine işletim sistemi nasıl kurulurla ilgili. Adaptörü biraz ağır çünkü güçlü bir ekran kartı ve güçlü bir işlemciye sahip. Bunları çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi adaptörü dev gibi bir adaptörü var. Diğer parçalarını da çıkartalım. Ara kablosu. Laptopun kendisini çıkartalım. Adaptör güç kablosu çıktı. Şimdi laptopumuzu masaya koyalım. İncelemesine başlayalım. Özelliklerinden bahsedelim. Tasarımından bahsedeceğiz. Yani arayüzünü açıp göstermeyeceğim. Çünkü içinde Windows işletim sistemiyle gelmiyor. Genelde biz bu şekilde gelen bilgisayarlara kendimiz işletim sistemi yüklüyoruz. Şöyle şuradan açalım. Poşetinden çıkartalım. Makinenin kontrolünü sağlayalım hemen. Kapağını kaldıralım. Fazla. Şimdi laptopumuzu çıkardık. Tasarımına bakalım. Şöyle bir güç kablosuna bakalım. Güç tuşuna basalım. Güç kablosu diyorum, özür dilerim. Hangi özelliklerde olduğunu görelim. Bilgisayarın özelliklerinden bahsedeyim şöyle kısaca size. Yani makine çok ağır. Adaptörü zaten dev gibi. Yani masaüstü adaptörü gibi. Yani bir laptop ağırlığı kadar ince bir laptop. Mesela benim kullandığım ince laptop ağırlığı kadar sadece adaptörünün ağırlığı var. Şimdi özelliklerine değinelim. Bilgisayardan bahsedelim. i9 işlemciye sahip. Şu an piyasadaki en güçlü işlemcilerden bir tanesi. Yani i7'den sonra i9 son kullanıcı tarafında, tabi sunucu tarafında farklı model işlemciler de var. I serisi olmayan Xeon'un dediğimiz. i9 13900HX işlemcisi var. HX işlemciler H'a göre bir tık daha iyi olan işlemciler. HX olduğu zaman daha güçlü oluyor. İşlemcisi zaten epey bir güçlü işlemci. i9 13900HX. 32 GB'da makinede RAM vardı. Şöyle göstereyim. İşlemcimiz şu. 32 GB'lık RAM var. 1 TB'lık SSD M2 var. 8 GB'lık diskte 32 GB RAM'in yanında 8 GB'lık ekran kartı var. RTX 4060 Full HD bir cihaz. Yani bunun farklı alternatifleri de var farklı markalarda. Ubuntu 165 Hz ekranına sahip. Şöyle kasanın özelliklerini gösterelim. Şöyle yandan sağdan soldan bakalım. Çok ağır bir kasa. İki tane USB portumuz var. Fan deliğimiz. Şurada Gaming'in G'sini koymuşlar. Arka tarafına baktığımız zaman çift monitör rahatlıkla bağlayabilirsiniz. Nasıl? Type-C girişi var şurada. Bakın bir tane.
Bir tane HDMI girişimiz, bir de USB girişi bir tane daha koymuşlar. Havalandırma deliklerimiz de arkada. Yani masaüstü gibi bir makine. Yani açamayacağı oyun yok gibi. Ethernet slotumuz var burada. Combo hem kulaklık hem mikrofon jackı, güç ledi bulunmakta. Alt tarafına baktığımız zaman da şöyle havalandırma ızgara deliklerini görüyorsunuz. Makineyi açmak için güce bağladık. Şöyle göstereyim hemen. Güç bağlı. Ya bu gerçekten çok ağır ya. Adaptörün ledi de yanıyor. Şurada çalıştığının göstergesi. Şimdi güç tuşuna basalım bakalım makinemiz açılacak mı? Şarj durumu kötü durumda geldi. Şu an Dell logosu geldi. Dediğim gibi farklı bir firmadan aldık. Daha uygun fiyata geldi bize. Bir tık daha uygun fiyata geldi. Yani ortalama fiyatı 50.000 lira ama en uygunu nereden buluyorsanız oradan alabilirsiniz. Ubuntu işletim sistemiyle geliyor. Gaming. Burada Full HD olduğu özellikleri var. Dell G15 serisi olarak geliyor. Nvidia GeForce RTX grafik ekran kartı, Game Shift, Thermal Cooling demiş burada. 15.6 Full HD Gaming. Burada kurulum adımlarına geldi. Biz FreeDOS olduğu için bu şekilde kurmayacağız. Yani genelde Windows işletim sistemini yüklüyoruz. Ubuntu'da da kullanılabilir. Başlangıçta Ubuntu ekranı açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi makine epey ağır, oyun bilgisayarı. Ekran kartı ve işlemcisi çok güçlü olduğu için kasasını da büyük yapmışlar. Soğutma çünkü çok önemli. Yani ilerleyen zamanda daha da küçülecektir. Farklı küçük cihazlar var ama bu şekilde umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Elimizden geldiğince bu tarz ürünleri aldıkça kutu açılımı yapmaya çalışıyoruz. Makine güzel, fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Hani 50.000 lira i9 işlemci. İçinde de ekran kartı RTX 4060 koymuşlar. Bunun yanında 32 GB RAM, 1 TB daha SSD ise yeterli olacak bir makine. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.